Size en çok, en çok sorulan, çok soru soruluyordur e, mutlaka. En çok sorulan soru nedir mesela hanımlar tarafından en çok sorulan soru?
Camide namaz kılma yeri var mı? Cami, evet, caminize gelsek namaz kılabilir miyiz?
Camide namaz kılma yeri var mı?
Buradan müjdelemek lazım. Bizim camimiz İstanbul'un tam merkezinde Tophane Kılıç Ali Paşa Camii, Mimar Sinan'ın son büyük eseri. bin beş yüz seksen yılında yapılmış muhteşem bir eser. Hanımlar Mahalli, üst kat tamamen e, bayanların, hanımefendilerin namaz kılabileceği e, müsait bir ortam ve caminin tadilattan henüz çıkmış olması. Bu arada Başbakanlığa, Vakıflar Genel Müdürü'ne teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bir buçuk yıl kadar bir süre içerisinde çok ciddi bir çalışmayla camiyi tekrar ibadete açtılar. Resmi açılış yapılmadı ama şu an kapılarımız sonuna kadar açık.
Ne güzel.
Cuma namazına, bayram namazına ben davet ediyorum. Hanımefendiler hiç gelmemişler cuma namazına, bayram namazlarına.
Öyle mi?
Gelir misiniz? Gelsek alır mısınız? Alırız efendim. Size özel yerimiz hazır, kıyafetlerimiz hazır. Arkadaşlarımız da gerçekten Bursa çok hassas davranıyorlar. Buyur ediyoruz. Dolayısıyla camide, cemaatle, ben bunu nerede gördüm? Mekke'de, Medine'de. Orada aileler çocuklarıyla beraber ellerini alıyorlar. Bütün ailesini. Hadi bakalım camiye gidiyoruz, mescide.